Gecenin son maçında Karadeniz Gücü ile Alacahırka FC karşı karşıya geldi. Gerçekten harika bir maç izledik. Son saniyeye kadar iki takım da futbol oynamaya gelmiş. Herkes elinden geleni yaptı. Centilmence, kırılmadan, işte ne bileyim herhangi bir sertlik olmadan maç tamamlandı. Karadeniz Gücü geçen maçta ilk yarıları biraz tutuk başlıyor. Ama ikinci yarıları daha hareketli oynuyor. Son saniyeye kadar maçı bırakmıyor. Yaş ortalaması daha yüksek olmasına rağmen rakibi ikinci yarıda özellikle iyi oynadınız. Sedai abi, sen de bu akşam harikaydın ama yetmedi. Neler söylemek istersin abi?
Vallahi hocam iki takım da iyiydi. Biz ikinci yarıda biraz daha iyi olmaya çalıştık ama arkadaşlar biraz daha genç olduğu için, biraz daha ayağına pas oturduğu için 3 puan alamadık.
Evet.
2 haftada kaybediyoruz. Önümüzdeki maça bakacağız. Arkadaşları da tebrik ederiz.
Ama futbol olarak gerçekten çok iyi oynuyorsunuz.
Güzel bir maç oldu.
Yani bu skora yansımasa da ilerleyen haftalar için gerçekten umut veriyor. Ali abi senle devam edelim.
Hocam iki takım da güzel top oynadı. Arkadaşlar tebrik ediyorum.
Evet.
Biz bazı bireysel hatalardan dolayı birkaç hatamız oldu. O da bize pahalıya mal oldu. Rakip takımın kalecisi de bu akşam çok iyiydi. Ayrıca tebrik ederim.
İki takımın kalecisi de gerçekten iyi.
O ayrı.
Evet.
Yalnız o kale çok fazla kurtarış yaptığı için.
Evet, bir ara evet devleşti kalesi.
Evet hocam.
Evet Yavuz, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin?
Vallahi hocam,
Galibiyet serisi devam ediyor.
aynen.
Güzel bir şey yakaladınız, ivme yakaladınız. Sen neler söylemek istersin?
Vallahi hocam arkadaşlar çok iyiydi. Yaşları büyük olmasına rağmen ciğerleri bayağı büyük.
<laughs> Evet.
Vallahi bizim takım da biraz daha hani daha yeni yeni oturmaya başladı. İleriki maçlarda daha iyi olacağız. Rakip takımı bundan sonraki maçlarında da tebrik ederim. İnşallah başarılarına devam ederiz.
Evet Kale, sen de bu akşam gerçekten galibiyete önemli bir rol oynadın. Yaptığın kurtarışlarla rakibi bezdirdin diyelim.
Sağ olun hocam.
Neler söylemek istersin?
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım.
Evet.
Abilerime karşı saygılı olmaya çalıştım hocam. Benim elimden bu geliyor yani.
Evet. İki takım da çok centilmence oynadı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrik ederiz. Herkes futbol oynamaya gelmiş.
Önemli olan skor hocam.
Terini attınız, gidiyorsunuz. Önümüzdeki maçlarda da tebrik ederiz. Başarılar dileriz arkadaşlar.
Sağ olun hocam.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz hocam.